Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamun aleyküm arkadaşlar. Sivas bölgesinin Şarkışla, Sivas ili Şarkışla ilçesi Canaptal köyünde arıcılık yapıyorum. Bu arılığımız. Bu da köyümüz. Şimdi YouTube'da birçok arıcılık videosu paylaşılıyor. Kimileri çok faydalı, kimileri de yarım yamalak bilgiyle, yani sırf laf olsun, video olsun hesabıyla yapılan şeyler de çok. Ben de bugüne kadar edindiğim tecrübeleri bundan sonra YouTube'da, Facebook'ta filan paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bugünkü anlatacağım konu arıya kat atma. Farklı bir yöntem. YouTube'da birçok videolar var. Nasıl kat atılır? Bu da benim bölgem bin yedi yüz elli rakım. Çok yüksek olduğu için soğuk. Gece gündüz sıcaklık farkı da fazla. O yüzden straforlarla şu şekilde straforlarla çalışıyorum. Bölme tahtasını strafordan yaptım. Şuradaki ayrıntıya dikkat edin. Arının gelip geçebilmesi için oraya bir şey yaptım. Kertik gibi bir şey. Şu da atık kartonlardan zayi olmasın diye. Bundan da hem strafordan hem de şeyden, kartondan bölme tahtalarım var. Bunlarla çalışıyorum daha çok. Şimdi şu birinci kat. Bunu izah etmeye çalışayım. Şu anda arının kuvvetine göre ben altı çıta aşağıda, şu da kat, altı çıta da yukarıda şey olacak şekilde düzenledim. Yani her çıtanın altına bir çıta gelecek şekilde. Arı bu şekilde toplu duruyor. Bunun birçok faydası var. Isı kaybı az oluyor. Ana arı yukarı ve aşağıda rahat bir şekilde geziyor. Şimdi arıcılığı bir cümleye tarif et deseler bana, ben derim ki kovandaki ısı yönetimidir. Kovandaki ısıyı ne kadar iyi yönetirseniz o, o kadar çok verim alırsınız. Hele bir de şekersiz bal üretiyorsanız yaptığınız küçük bir hata sonuçta büyük zararlara yol açabilir. Belki faydalı olur. Yeni başlayanlar için. Ustalara sözümüz yok. Artık usta usta olmuştur zaten. Yeni başlayanlar bizim gibi deneme yanılma deneme yanılma yıllarını kaybetmesin. Hem tecrübelerimizi paylaşmış olalım. Bize de belki bir dua ederler. Ha şu da var. Benim gösterdiğim yöntemler eğer hoşunuza gitmezse denemeyin, bırakın. Eğer fayda görürseniz devam edin. Biz, biz de Öğrenmeye devam ediyoruz. yirmi seneyi geçti bana ama gene de bilgi, yani mükemmele doğru bir gelişme var. Hiçbir zaman amatör ruhunuzu kaybetmeyin. Ben oldum, ben bittim, ben usta oldum dediğiniz anda gerilemeye başlarsınız. O yüzden yeniliğe, bilgiye açık olun. Yani ben ustalaştım falan demeyin hiçbir zaman. Amatör ruhu kaybetmeyin. Şimdi genelde çıta nasıl dizilir, dizilimi nasıl olur falan. Bunun hakkında birçok değişik şeyler var da. Ben de kendi yöntemimden bahsedeyim. Misal, şurada altı tane çıta var. Şimdi sırasıyla sayıyorum. Bizim buralar soğuk bölge olduğu için biz arıyı güneyden çalıştırırız. Şu güney, şu taraf, uçuş tarafı doğu. Bu şekilde arının ne tarafa bakacağını da söylemiş olalım. Uçuş doğuya bakacak. Şimdi sırasıyla sayıyorum. Birinci çıta polle, polenli, ballı. İkinci çıta kapalı yavru. Üçüncü çıta ham petek. Dördüncü çıta polenli ballı. Beşinci çıta ham petek. Altıncı çıta polenli ballı. Yani burada üç tane polenli ballı çıta var şu anda. Bir sonraki bakımda arının kuvvetine göre. Misal bu iki tane ham peteğe arı kabartır ve ana arı da işini bitirir, yumurta atarsa bu petekler bir içe atlatılacak. Yani beştekini şu dörttekinin yanına. Yani şu dördüncü çıtanın, ha burada şu anda şey bir kapalı yavrumuz eksik. Yani şöyle diyeyim, şurada izah edeyim. Şöyle bir on çıta olduğunu farz edin bunun, on çıta olduğunu. Yani buna göre siz mantığını çözerseniz fazla bir sıkıntı olmaz, öğrenirsiniz. Misal şöyle sayayım ben. Şunu da çıta olarak kabul edersek. Birinci çıta pol balan, şey polen bal. İkinci çıta kapalı yavru. Üçüncü çıta ham petek. Dördüncü çıta polenli ballı. Beş, altı, yedi yumurta atılmış açık yavruların beslenme alanıdır. Yani dörtten sonraki beş, altı, yedi yumurta atılmış açık yavruların beslenme alanıdır. Yani yumurta atılmış, petek kabartılmış ham petekler buraya gelecek. beşe, altıya, yediye. sekiz kapalı yavru, dokuz ham petek, on polenli ballı. Şimdi şuraya da strafor her iki tarafa da koyuyorum ben. Ya da bölme tahtası diyelim.
Şu beş santim genişliği, şu iki santim. Yani yerine göre her ikisini de kullanıyorum. Bunu üzerine koyunca koyalım. Yani şurada zaten şekil belli. Strafor, her iki tarafta strafor, arada altı çıta. Üste koyduğum ilavede çıtalar alt alta gelecek. Şöyle de bir durum var. Misal şekersiz bal üretenler, nasip olursa ben öyle düşünüyorum. Alt katı ızgara atacağım zaman alt katı altı çıta bırakacağım. Ana arıyı altı çıtaya hapsedeceğim. Üst taraf dokuz olur, on olur. Bir ilave atarsam dokuz veya on çıta yapacağım. İkinci ilaveyi atarsam da arının kuvvetine göre gene dokuz veya on. Yani büyük ihtimal dizilim şöyle olacak. altı, dokuz, dokuz. Üst katların kenarlarında yine şu bölmemden olacak. Çünkü ilave atıldıkça arının ısıyı muhafaza etmesi zorlaşıyor. Bu yüzden yani soğuk bölgelerde özellikle arıyı üşütmeyin. Arının üşümesi demek getir, gündüz getirdiği balı gece yemesi demek. Ya da büyük bir bölümünü yemesi demek. Ha bu bilgiler, bilgi gelişiyor, yıllar geçiyor, yeni şeyler keşfediliyor. Benim bu paylaştığım ya günümüzün şu anda benim uyguladığım mantığıma yatan yöntem. Ha, yarın ne olur? Belki benim fikirlerim değişir. Belki başkası yeni bir şey bulur, daha verimli bir şey bulur. Değişebilir. Yani bir şeye de saplanıp kalmayın. Ama verim alıyorsanız devam etmenizde de fayda var. Böyle kısa kısa videolar yapmaya çalışacağım. Allah izin verirse. Artık beğeni, yorum olursa, talep olursa ara ara yaptığımız uygulamalardan, hastalık tedavilerinden, yani aklımıza geldikçe videolar atmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.